Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Son dakika Kapadokya'da sıcak hava balonunda iniş pozisyonu almayan iki turist sebepten düşerek hayatını kaybetti. Kapadokya'da sıcak hava balonunda iniş pozisyonu almayan iki turist sebepten düşerek hayatını kaybetti arkadaşlar. Arkadaşlar Kapadokya'da sıcak hava Balonunda iniş pozisyonu yaparkene almayan iki turist sebete düşerek hayatını kaybetmiştir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Son dakika Kapadokya'da sıcak hava balonunda iniş pozisyonu almayan iki turist sebete düşerek hayatını kaybetmiştir arkadaşlar. kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın